Herkese merhabalar. Pazar videosuyla karşınızdayız. Bugün de pazar günü için seçmiş olduğumuz maçları aktaracağız. Yine cumartesi videosunda olduğu gibi Orkun'dan iki basketbol, ben iki futbol mücadelesi aktaracağım. Cumartesiye göre bir değişiklik yapalım. Ben bu sefer önce başlayayım, sonra ben sana pası atayım.
<laughs> Tamam.
Bugün güzel bir bülten var. Editör yorumlarında mutlaka yorum ve kuponlara bakmanızı öneririm. Özellikle yorumlara bakmanızı öneririm. Şimdi bugün iki maç seçtim Süper Lig ve La Liga'da. Süper Lig'de Antalya Beşiktaş maçı bir kırk, bu oran düşebilir. Bence karşılıklı gol için hala iyi bir oran var. Güncellenme olasılığı yüksek. Çünkü Beşiktaş Marcelo'nun yokluğunda savunmada büyük problem yaşıyor. İşte Kayserispor maçındaydım Vodafone Arena'da. Marcelo sakatlanıp çıkınca Beşiktaş iki gol gördü kalesinde. Olympiakos maçında da yoktu biliyorsunuz. Beşiktaş turu geçti bu arada. Çeyrek finale kaldı. Tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı. Ee, var. Yani böyle zorlu bir Olympiakos maçından sonra Aboubakar gereksiz bir şekilde kırmızı kart gördü, takımı zora soktu, herkes iki kişilik oynamak zorunda kaldı vesaire. Ve Beşiktaş bu maçın ardından ligin en zorlu takımlarından bir tanesiyle oynuyor. Ben e, gol yeme olasılıklarını bir hayli yüksek görüyorum. bir kırk iyi bir oran. Hatta sürpriz bile çıkabilir bence ilk yarıda burada Antalya lehine. Ama ideal kuponlara var öneriyorum. İkinci tercihimde e, her ne kadar aralarındaki son maçlar karşılıklı gol yok bitse de bence bu kez Atletico Madrid Sevilla bir altmış var. Denemeye değer. E, Sevilla'da moraller bozuk. Leicester City'ye Şampiyonlar Ligi'nde elendiler. iki birin avantajıyla gittiler İngiltere'ye ama penaltı kaçırdılar bir de üstüne orada. E, Kaybettiler. Bence e, güzel bir maç olacak. Sevilla çok farklı bir futbol oynayabilir Madrid'de. Atletico Madrid'de idare etti Leverkusen karşısında. dört iki zaten kazandım. İdare edeyim dedi ve idare etti. Halbuki yani öyle pozisyonlar verdi ki bu arada yenilebilirlerdi bile belki o maçta. Bence var bir altmış değerlendirilebilir. Antalya Beşiktaş karşılıklı gol var. Atletico Madrid Sevilla karşılıklı gol var. Değerlendirilebilir. İki tane gol kuponlarını önerim olsun. Orkun'dan da iki basketbolu alalım.
Tamam, İspanya Basketbol Ligi'nde iki tane karşılaşma var. Fuenlabrada Real Betis mücadelesi var. yüz altmış iki buçuk sayılık toplam sayı limiti var. İki takım da yirmi dört saniye hücum sürelerini çok fazla kullanan takımlar değiller. O yüzden yine üst tercihim olacak yüz altmış iki buçuktan ki bu karşılaşmadan da şöyle bir yüz altmış dört buçuk, yüz altmış beş buçuk e, toplam sayı limiti, yani yükselmesini bekleyebiliriz.
Hı hı.
Bir de akşamın güzel karşılaşması. Maçın kodu sekiz yüz, handikapsız seçenek bu. Canarias Valencia'yı konuk edecek ki Canarias bu sezon İspanya Basketbol Ligi'ne damga vuruyor.
Zaten birkaç kez de videolara konuk oldu burada. Hatırladım şimdi orada.
Aynen öyle. Canarias gerçekten şu anda İspanya Basketbol takımının, tak, e, liginin belki de en formda takımı. E, bir altmış beşlik galibiyet oranı var. Canarias'ın Real Madrid'de farklı yendiğini söyleyelim daha önceki karşılaşmada. Valencia'nın da bir Euro Cup mücadelesi devam ediyor. E, Hapoel Jerusalem'le eşleşmişlerdi. Şimdi tabii Biz bu yorumları yaparken Valencia'nın durumu şu an net değil. Ama böyle zor bir karşılaşmadan Canarias deplasmanı çok kolay olmayacaktır onların da. bir altmış beş handikapsız galibiyet oranı var Canarias'ın. Ben galibiyet bekliyorum. Maç sonu bir sekiz yüz maçın kodu. Tekrar edeyim. E, bence günün mantıklı seçimleri bunlar.
İki maç e, Orkun'dan, iki maçta ben aktardım e, sizlere. Bir de bugüne bir kupon tamamlama adına şimdi iki maç önerdim ama üçüncü maçta bugüne gol kuponlarında Mönchengladbach Bayern Münih maçı var. Çok güzel bir karşılıklı gol var maçı bence. E, bu üçü de M B S üç zaten üçü de. Üçü de bir kupon yapılabilir pazar gününe. Tabii ki tüm detaylar nesine nokta com'da editör yorumlarına sizleri bekliyor. Herkese kuponlarında bol şans.
Bol şans herkese.
Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.